What you know about rolling?
俺一人で十分だ。
When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
Herkese Gusion Hanım'dan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gusion mid yapacağız. Ben dediğim gibi genellikle ya midde ya da ormancı oynuyorum Gusion'ı. XP kolları da oynuyorum tabi. Dolaşımda oynadığım zamanlar oldu. Bu arada Gusion'ın dolaşımı efsane güzel oluyor. Anlatamam. Yani bir ara hani tank metası olmadan önce çok aşırı derecede dolaşım oynadım Gusion'ı ben.
こ の命をかけて。
Her neyse yani Gus'u ben dolaşım oynadığım zamanlar da oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum normal hani tanklardan daha iyi tanktım resmen ya. Adamları falan çıkartıyor, direkt bitiyordu oyun resmen. Yani YSS aldı. Ben de anlamadım neden YSS aldı.
君が
Sürekli düşecek. Sonra ben sinirleneceğim. Küfür edeceğim. Şaka şaka. Küfür etmem öyle de. Yo, ederim aslında. Hak edene ediyorum ben nedense. Evet. Hak edene ediyorum.
なめん。
Yani sonuçta ağız benim ağzım. İlla sadece erkekler küfür edecek diye bir şey yok. Şöyle bir... Ha, pasifi yokmuş ama dur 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 ya. Hayır ya. Burada bir video çekiyorum. Ya ilk kill'in benden olması moralimi bozdu. Şimdi diyecekler ki bu ne biçim bir Gus diyecekler. Ben de diyeceğim ki sana ne?
やる。
Her neyse devam edelim. Yapacak bir şey yok. İlk kill'in günahı olmaz derler. Bu atasözünü ben uydurdum bu arada. Ne alaka bilmiyorum. Hızlıca 4 olmak istiyorum. Seni durdur. Tamam.
なめんじゃ。
Tamam güzel, bana gel. Ay, ya. Ya gelme dur. Heh. Allah'ım ya Rabbim, XP kolları ne yapıyor anlamadım ki. Adam niye burada? Neden adam burada? Alo.
やるじゃねえ。
Rabi. Aha YSS. Ya zaten bak. Of. Karşıda Feni var. YSS nedir? Ya.
Understood.
Her neyse anlatamıyoruz arkadaşlar. Herkes oyun bilecek diye bir şey yok.
君が悪いぜ。
Yapacak da bir şey yok. Ya ultim yok aslında ama gelirim oraya. Bir saniye. Dur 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 dur. Nereye? Bay bay.
Dur, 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 dur. Gelme, gelme, gelme. Şu alayım. Sesim <coughs> bir durun ya. Sesimi toparlayayım. Ondan sonra öldürün. Ya dakika daha 2 2. Yuzong 2 daha. Dakika daha 2. Senin burada ne işin var? Ha? Allah'ım. Sapık, yemin ediyorum. Ya gitsene oğlum kendi lane'ine ya. Hak etti. Yani midde affedersiniz ama mı var yani? Ha? Nedir bu ya? Her neyse, sıra sana da gelecek YZ. Sıra sana da geliyorum. Geliyorum. Geldim, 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 geldim. Tamam. Ne? Ya Angela'na başlayacağım şimdi ya. Of. Can basmasa var ya. Devam edin, devam edin, devam edin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tap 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 tap. Geliyorum. İyi, tamam, öldü, öldü. Tamam, güzel takım, aferin. Rabi ilk defa bir işe yaradı. Teşekkür ediyoruz ona. Yani Yuzong'u kesti. Normal olarak Yuzong'u da onun kesmesi lazım. Dakika birden beri Yuzong benim lane'imde. Güzel. Bu da çıktı aradan. Hoştur. Yenur. Severiz. <clears throat> Ne yapıyorsun Angela? Hı? Şimdi sıra sende mi yani? Nedir? Guskop kostümü olunca bana mı oynamaya başladınız? Hayırdır? Midimde ne işiniz var anı? Bir Feni'nin gelmediği kaldı. O da gelir büyük ihtimalle. YSS'nin işe yarayabileceği maksimum katkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ultisini kullanması. Gerçekten tek bu yani. Görüş verecek. Başka hiçbir şey değil. Girme, girme. Ya. Yine YSS. YZ pardon. Tamam. Tamam, YZ. Yani ne yapıyorsun? Amaç ne? Kule altına niye giriyorsun? Kule altına hasar yemiyorlar şu anda. Arkadaşlar ben yanlış mı biliyorum? Altın renginde kule varken hasar düşüyor. Bir ara bir güncellemede okumuştum. Yanlış değilsem.
Şöyle YSS gel buraya, gel gel YSS neredesin? Keselim adamları artık. Zong. Heh, bir sen eksiktin Louis. Sen de gel, aferin. Ya, kestiler onu. Buna gerek yok. Zaten Louis de burada. Oh, tamam, güzel. Hoş. Sevdim. Harika ilerliyoruz.
やるじゃねえか。
Şöyle minyonları alalım. Ben asıl korktuğum kişi kim biliyor musunuz? Belerick. Aşağıda bakın, sinsilik yapıp minyonları önden itiyor. Aha, Feni Feni Feni. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Hop. Ah. Ah. Angela'yı ölürsem bırakırım bu arada oyunu. Sözümü geri alıyorum. Angela'ya ölmezsem bırakırım demek istedim. Pardon. Şu aşağı koridor. O, Louis. Dur dur dur. Geliyorum. Tamam. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Güzel. Ama ben buraya giremeyeceğim büyük ihtimalle. Nefesimi tuttum. Hadi ya. <laughs> 5 saattir buradayız. Gelme gelme gelme. Tamam. Khufra güzel darlıyorsun oraya. Aferin. Bu kuleyi açmaya çalışacaklar büyük ihtimalle. Ama ben izin verir miyim buna? Elimde Gus var. Elimde Kof var. Ah. Angela, az önce sana ölmek istemedim bu arada. Sen zaten beleşkil aldın orada. Kimse kusura bakmasın ama. Benim canım asıl fena oldu. Hı. Ahmet'im gidiyor. Ahmet'im gidiyor. Ay durun. Tamam, gitmedi. Güzel. Khufra hareketini yap. Yap hareketini. Yapıştır. Çok iyisin ya. Aferin koçuma. Aferin be. Öğrettiğim gibi. Çok iyi. Güzel ilerliyoruz bence. Sizce? 7-3. Güzel bir skor. Karşıya göre YZ geliyor. Gel gel. Gel. Bekle. Girsem mi? Girmeyeceğim ama. Angela var. Angela olmasa girerdim. Allah'ım ya Rabbim ya. Nedir bu benim midimden istedikleriniz nedir? Tamam, güzel Angela'yı çıkardım. Biri beni korusun. Tamam, Fini gelmedi. Güzel. Geliyor. Gelmiyor. Bir karar ver kanka. <laughs> Bir gidip gidip geliyor ya. Bu arada Fanny buff yediğinden beri herkes onu almaya başlamış. Hayırlımız uğurlumuz olsun artık. Fanny banlanır bu saatten sonra, haberiniz olsun. Hatta tamam, parlağımız da bitti.
Yuzong'u keserim şu anda bu arada. Parlak var hazır. Bir saniye. Geliyorum. Evet. Q güzel attı. Dur bakalım. Dur dur dur. Ultim gelecek. Bekle. Ultim gelmesini bekle. Hah. Süper be. Çok iyisin Kufra. Çok iyisin. Aferin. Adamın direğin dibisin. Feni. Ne haber? Sen de bir git. Güzel. Sen de bir Allah'ına bir kavuş. Gidin bir toparlanın gelin kendinize hadi. Hadi hadi. Midimden çıkmadınız sabahtan beri.
なめんじ ゃねえぞ、てめえ。
Şu mid 4. Yemin ediyorum 4. Kimse lane'inde oynamıyor. Bu Gusion ne yapsın? Isırsın mı kendisini? Bunu böyle hokka.
やるじゃ
Bennett darlıyor. Bennett sürekli Feni'yi darlıyor. Helal olsun. Mantıklı bir şey yapıyor aslında. Bu arada arkadaşlar Gus'u öğrenmeye çalışıyorsanız eğer benden size bir tavsiye. Q'yu tutturduktan sonra adamın direkt yanına gidip taş basın.
なめんじゃねえぞ。
Sonra ikinci skill'i basın. Daha fazla hasar vurursunuz. Ardından da pasifinizi vurun. Yani temel hasar vurun adama. Dur beni. Güzel. Çok iyi. Sen de bir Allah'ına bir kavuş. Hadi bay bay. Sen de gel. Ama Angela ile gelme. Ya korkak mısın Yeze ya? Gerçekten korkak mısın? Bak ben bunu sana içtenlikle soruyorum dostum. Angela olmasa hiçbir şey <laughs> yapamayacaksın yani şu an burada. Dur bakalım. Dur bakalım. Tamam. Dürt onu. Senin ölmen lazım. Ha, sen ölürsen ben de onu öldürürüm. Güzel. Bu da öldü. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Güzel ilerliyoruz. Tamam, lordumuz var. Midimi açabilirim en son. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Yemin ediyorum Gus'la mid açmak çok zor arkadaşlar. Ne zaman midi açsam birisi geliyor. Fini dur. Ah. Best Q. Yemin ediyorum best Q. Fini geliyor. Gelme.
なめんじゃ。
Gelme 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 gelme. Dur midimi açayım ya. Dur ya. İlham alacağım ya. Vallahi ilham alacağım, az kaldı daha. 5 saat kule bitmiyor ya. Bize ADC de yok. Ya, gelme. Dur. Tamam. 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 Dur. Sakin ol. Sakin ol. Hop. Ah. Bilerek. Dur. Hepsi bana fokus şu anda. Çünkü neden? Hani çok iyi oynamasam da iyi oynadığım için. Nasıl fikir? Biz neden Belerick banlamadık ki zaten? Anlam veremiyorum.
Şu tank metası olduğundan beri yemin ediyorum bütün tilt edici hero'ları alıyorlar. Rabi eskiden kimse almazdı ya. Kimse, hiç kimse almazdı. Angela çok kaşınıyor. Abi benim midimi bırakın artık. Bırakın. Bırakın ne olur. Bak YZ1 sen 2. Bırakın Louis gelsin kasılsın adam birazcık. Onu da keselim. Ne bileyim işte. Bir saniye.
やるじゃねえか。
Tamam. Tamam. Orada biri var mı diye bir kontrol ettikten sonra kaç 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 kaç, dur dur dur, gelme. Yemin ediyorum iki halat bir ultisin sen ya. Evet, YSS'miz TF varken Lord alsın. Biz taşırız abi. Yapacak bir şey yok. Alıştık. Her el taşıyoruz bu ormancıyı mid yaptığımızda. Ormancı olduğumuzda da midleri taşıyoruz. XP'leri taşıyoruz. ADC'leri taşıyoruz. Bıktık ya. Bıktık. Şu TF'leri falan hep izletmek istiyorum aslında. Güzel TF yapıyor bizim takım da. YSS Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Küfür etmeyeceğim.
気味が悪いぜ。
Küfür etmeyeceğim. Ben sakin bir insanım. Selamun hello, selamun hello. Ben geldim. O da geldi, o da geldi. Gelme, dur. Dur, kaç kaç kaç. Dur. Hah, tamam. Ah. Ya niye gitmedi? Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel hasarım var. Yine Angela'ya ölmek istemiyorum. Tamam. Ay. Ay bir daha ölürsem yemin ediyorum bırakacaktım oyunu ha. Vallahi bırakırdım ha. İki kere Angela'ya ölen Gus mu olur? Bir kere olur yani. O da bedava aldı zaten. Bunu da bedava alacaktı şahsen. Yesi vurdu yani bana. Yuzong işini biliyor. Yuzong ekmeğinde. Buradan oyun biter mi? İnşallah biter tabii. Bitmesini istiyorum. Bitmez. Artık bitmez. Çünkü ADC'miz yok. Gidip ADC'lerini Rabi alırsa ve çok güzel oynarsa yani şunu bir tutturdum. Bir gider miyim? Gidemem. Yetişemem. Bu arada adamlara yetişmek için minyonları falan kullanabilirsiniz. Canavarları falan. Mesela minyona Q attınız. Adam onun yanında. Q'ya geri gidin. Sonra orada skill'leri deneyin. Ulti multi atın. Bir şeyler yapın işte ya. Hep ben mi söyleyeceğim? Şaka, ben söyleyeceğim tabii. Burada Gus oyuncusuyum. Dur. Dur. Ya. Ya dur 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 ya. Bir şey anlatıyorum burada ya. Takipçilerime bir şey anlatıyorum burada. Lord var ya. Şöyle bir. Aha. Ya dur. Dur, YZ'yi gördüm orada, kaç.
お
Ya Eudora mısın sen Belerick? Ne işin var senin Red'in oradaki çalıda ya? Çok iyisin. Devam et. Devam devam devam. Geliyoruz. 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 Geldik. Devam et. Saldır oraya abi.
なめんじゃねえ。
Şöyle bir Q. Çok güzel bir Q. Zhong'a baksana. Angela taşıttırıyor yani ona. Öleceğim. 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 Tamam. Ekmeğimizin peşinde. Angela'yı kesersek güzel bir mantıklı bir şey olmuş olur. Bu arada kill vermemem lazım şu anda karşı takıma. Verirsem acayip bir şekilde kasılacaklar. Acayip ve zaten bomba gibi hasarları var. Özellikle Yu Zhong'un. Angela bir giriyor çıkmak bilmiyor 5 saat. Evi gibi. Aha yılan geldi. Kaçın. Geliyorum. Geliyorum ama gelemiyorum. Öldün. Kurtarıcım Kufram geldi. Çok güzel. Harikasın sen ya. Mükemmelsin ama Yu Zhong'u kimse kovalamıyor. Sadece Kufra kovalıyor. Niye? Evet, Best Q. Yine bir Best Q gördük. Neyse gelmişken Red'i de alalım. Merhaba Red. Bak Leo'yu şımardın ha. Tamam sana iyi niyetli davrandık ama yani. Suistimal ediyorsun. Kesmedim o kadar ben seni. Oyun başlarında kestim, daha da kesmedim. Ayıp oluyor ha. Kesmedim diye. Geliyoruz. Devam et. Attın onu ultiye. Gerçi ultisi yokmuş. Tamam güzel. Lo'yu çıkardım. Aa, Feni Feni dur dur dur. Dur dur dur. <laughs> Bu beni kovalayacak. Tamam kovalamadı güzel. Ah be Kufram ölmüş. Biz de nedense her TF'de bir kişi eksik olsun. Yapacak bir şey yok. Ben tek başıma yeterim. Bu arada Feni'ye tutsaydı o Q'yu yemin ediyorum oyunu bırakırdım şu anda. Şaka yapıyorum gerçi. Ben Feni'ye havadayken falan Q atabiliyorum da. Orada bir durdu sandım. Neyse YZ'yi kestik en azından. Uf, şu XP Belerick. Abi kim sokuyor bunları metaya ya? Kim sokuyor? Bir Hylos orman var, bir Hylos XP var. Hylos dolaşım. Bir bu bitmedi. Şimdi XP Belerick bitmiyor. Ne zaman bitecek bu ya? Aha. Tamam. Bir saniye. Geliyorum. Geldim, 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 geldim.
Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Bak buradan Lord'u almamız lazım. Ben buradan bir bakalım. <sighs> Minyonunuza başlayacağım şimdi ha. Ne bitmedi oyun. Dur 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 dur. Ah. Şu an ilhamım olsa yemin ediyorum bitmişti ya oyun. <laughs> Neden bana ilham aldırmıyorsunuz? Neden? Alacağım ilhamı, vuracağım kuleye. Bitti oyun. Bitti. Yani arkadaşlar ben daha ne yapayım yani? Lütfen bana söyleyin. Yemin ediyorum sabahtan beri adamları kese kese bir hal oldu. Artık bana şey diyecekler hani kasap mısın? Bıktım ya. Hep ben oynuyorum adamlara. Bizim YSS sürekli ölüyor. Hiçbir katkısı yok takıma ya. Lord almaktan başka hiçbir şey yapmadı. Tamam aga. Eyvallah. Bak Lord'u alabilirsin. Ama ne olur bir katkın olsun ya. Ben mi söyleyeceğim bunu? Hadi bir TP yaptık mesela. Mid'de bir TP yapıyor. Bir bakıyorum Benedetta gidiyor şey adamların üstüne. Zaten orada Belerick var. Sen bitiremezsin. Gelsene TP'ye. Her neyse arkadaşlar, size hazır gelmişken bir hayat hikayesi anlatayım. Bir gün bir adam varmış. Karpuz almak istemiş. Ama karpuz alacak parası yokmuş. Her neyse. Gitmiş demiş ki ben bu karpuzu almak istiyorum fakat bende para yok.
なめんじゃねえぞ。
Ben ne yapmalıyım? Sonra ah be ölseydi çok iyi olurdu ya. Sonra kasap da demiş ki ay kasap diyorum şey nedir o pazarcı da demiş ki sen gel bizim burada çalış ben sana karpuz vereceğim. Adam aylarca yıllarca çalışmış. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Of. Her neyse hayat hikayemizde nerede kalmıştık hatırlamıyorum ama yine bir hayat hikayesi şey yapayım, anlatayım. Neyse anlatmayayım yeter artık başım ağrıdı ha. Gerçi bir saniye hatırlıyorum nerede kaldığımızı. Şimdi adam işte pazarda çalışmaya başladı. Aylarca yıllarca çalışmış. Adam da demiş ki hani bana niye vermedin karpuzu? Pazarcı da demiş ki mevsimi değil. Bu da böyle bir hayat hikayesi arkadaşlar. Yani siz siz olun. Kuleye vurun. Çok iyi. Çok güzel. <laughs> Ay çok komik oldu lan böyle. <laughs> Ay Ay.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir maçtı. Elimden geleni yaptım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet ol. Bay bay. Bu arada arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Oynamamı istediğiniz herhangi bir hero varsa bana söyleyin. Ama lütfen jungle olsun. Ben genellikle jungle oynuyorum çünkü. Kendinize cici bakın. Çok seviliyorsunuz. Allah'a emanet tekrardan. Bay bay.
Índio, índio come xota, índio come.